Verdin mi?
Verdim.
Ben sana verme demedim mi?
Vermeyip ne yapayım? Verdim.
Ama verdikçe verirsin. Ben sana verme dedim. Ya sen bu paralar nasıl kazanılıyor anlamıyor musun acaba?
Çok istedi, verdim.
İster tabii. Bulmuş senin gibi geri zekalı ister.
Ay kardeşciğim sen şimdi niye bana çemkiriyorsun? Ne olur bana yardım et şimdi. Bu adamdan nasıl kurtulacağız biz onu bir düşün.
Ben düşünmüştüm. Sana söylemiştim. Vermeyeceksin demiştim. Çünkü bu konuşmaz, kendi başı derde girecek diye kimseye bir şey demez demiştim. Ama sen ne yaptın?
Verdim.
İyi halt ettin. Şimdi buyur çöz bakalım. Ben karışmıyorum.
İyi mi? Bugüne kadar sen mi vardın yanımda? Ben kendi kararlarımı kendim aldım, uyguladım. Çok güzel yaptım.
Öyle mi? İyi o zaman karışmıyorum.
Bu kadar yardım etmeyecek misin sen bana?
E sen bundan önce kararlarını hep kendin almışsın ya. Bana ne? Bundan da kendin çık bakalım.
Yazıklar olsun sana. Sana acıyıp da evine alan bana iki kere yazıklar olsun. Pah! Fakir!
Ya yemin ediyorum babaannem o gazetedeki ünlü.
Bence biraz abartıyorsun Fatih. Sadece saçları benziyor.
Kız bir dinlesene beni.
Beni ilgilendirmiyor artık, karışmıyorum.
Ne fısıldaşıyorsunuz siz orada bakayım?
Anneciğim ne konuşacağız? Kardeşciğizimle bizim böyle biraz canımız sıkıldı da Zeynepciğim gibi diyorum ki ona. Şöyle dışarı çıkalım, alışveriş falan yapalım, bir şeyler yapalım diyorum.
Aman ne kadar orijinal bir şey yapıyorsunuz siz öyle. Hiç aklıma gelmezdi vallahi. Alışveriş.
<laughs> Fehmi yani ben senin kitabınla musikine karışıyor muyum?
Aman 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 karışma, ne yaparsan yap.
Ah, aslında biz de çıksak mı Zeynepciğim?
Nereye?
Yatağı hazırlatırım. Şöyle bir boğaz havası alırız, müzik dinleriz, kitaplarımızı da yanımıza alırız. Ha ne dersin?
Harika fikir hayatım. Ha ne diyorsun?
Annenle konken partisine gidip İrem dedikodusu yapmayı tercih ederim. Çok isterdim Gülsüm Hanım. Ama işte bu halimle ben tekneye gelirsem şimdi böyle böyle.
Ha, doğru, sen de haklısın tabii ki. Ha, sen gelir misin Mukadderciğim?
Ah, ah, ah.
Mukaddes delirdin mi sen?
Hay Allah, canım insan yemek yerken böyle iter mi birbirini?
Mukadderciğim iyi misin hayatım? Bak kuş uçuyor, bak bak.
Ah, şu an iyiyim ama uzun vadede garanti veremiyorum. Ah.
İyi iyi. Çok iyi benim kardeşciğizim. Biz zaten beraber gezmelere falan gideceğiz. Aman Mukadder. Gel taka taka gidelim. Hadi kardeşciğizim.
Ne kadar iyi tedavi olsa da hasar çok derinlerde yani Fehmiciğim. Tam iyileşmesi mümkün değil. Mümkün değil.
Aslında düşününce kendine göre haklı nedenleri olabilir bence.
Hayatım sen de gitseydin ya alışveriş.
Zeynep'ciğim, Mukaddes'le bu muhabbetinizi hoşlanarak izliyorum. Ama ne olur dikkatli ol, sınırlarını iyi koy bak. Böyleleriyle fazla muhabbet tez ayrılık getirir kızım.
Evet.
Afiyet olsun efendim. Arabanız hazır Fatih Bey.
Hah, bitmişti zaten, geliyorum Mustafa. Sen nereye hayatım?
E seni yolculayacağım aşkım.
Ha tamam hadi. Hadi e, iyi günler.
İyi günler, iyi çalışmalar bir tane.
Ne alışverişi bu sabah sabah Mukaddes? Ben daha kahvaltımı edemedim.
Mukadder, evi mi yiyeceksin? Yeter yediklerin. Hadi hadi plan yaptım gidiyoruz.
Ne planıymış bu?
Ayol ne çok soru soruyorsun Mukadder. Yürü dedim yürü.
Bu planın benim kesinlikle karışmayacağım, senin kendi başına halledeceğin plan olmasın.
Ben de öyle olmasını isterdim ama oluyor Mukadder. Yürü.
Ben gelmiyorum.
Bana bak! Cemiyet memiyet dinlemem valla. Atarım seni müştemilata. Yürü!
Ay bugünleri de mi görecektim?
Fakir!
Ay fakirliğin gözü kör olsun ya. Ay, ay. Ay bıktım ya senden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.